Arkadaşlar ben Ayaz ve ben Tuğhan. Bugün
Arkadaşlar foruma gidiyoruz. Forum AVM'ye alışveriş yapacağız.
Sonra şey yapıyoruz bir de.
Bağırma ya.
Arkadaşlar şu an paraları yedik söylüyor.
Geziyoruz bir yandan da. Sonra arı var var böyle böyle de.
Hey, görüyor musunuz?
<laughs> Trabzon'a geldik ve evin ilk alışverişine gidiyoruz. Şöyle ki iki gündür zaten deli gibi temizlik yapıyorum. Acayip kirli ev leş gibiydi. Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuz. Şimdi önce AVM'ye geçip Migros'tan bir şeyler bakacağız. Daha sonrasında BİM'e geçiş yapacağız. O anları da inşallah çekersek bizimlesiniz.
Arkadaşlar şu anda forumu gördük bakın. Forum ileride. Yani bir aşağımızda biraz daha yorulmamız gerekiyor. Yani yürüyerek birazcık yorulacağız ama bu yorulmanın sonucu oraya varmış olacağız sanırım.
Yani arkadaşlar. Ben böyle gidiyorum. Bakın.
Çünkü arabamız Tuhan.
Düşeceksin.
Arkadaşlar Tuhan çok tehlikeli şeyler yapıyor.
Arkadaşlar ben düşmem. Like atın. Düşmem.
Şimdi düşerse görürsünüz.
Evet arkadaşlar like atın, abone olun, yorumlar yapın ve bildirimleri açın.
<laughs>
Bildirimleri açtığınız zaman ne oluyor?
Evet.
Telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorumu atabiliyorsunuz.
Tuğhan bebek ya. Yorumlara.
Evet.
Kaç lira?
Çünkü bu alınacak bir şey değil.
Hadi lan.
Kaçtı. Şu beyazdan alalım.
Arkadaşlar Tuğhan'a 1900 kere öptüm.
Hadi hadi.
Sen benim arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Defakto'ya gidiyoruz.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Hadi bay bay.
Çok seviyor arkadaşlar bakın. Arkadaşlar burası Filo. Ve şu an Forum AVM'de.
Arkadaşlar ama merhaba arkadaşlar, ben Tuğhan.
Arkadaşlar Dilan bak 918 M diyor.
Merhaba arkadaşlar.
9-18 aylık işte.
Dur ben yapacağım.
Mont.
İyi hatırlattım değil mi?
Bebek ya.
Bu arkadaşlar ben
Sus sus. Gratis'te %50'ye varan indirimler vardı. Oradan birazcık ev eşyalarından, temizlik malzemelerinden bir şeyler aldım. İlk defa deneyeceklerim de var. Instagram'da, storylerde yorumlarım sonra. Şu an çok kalabalık, çok bağıramıyorum. Hiç beğenmedim. Sessiz ol. Şunun rengi çok güzel.
Hepsi takladım. Bana atla. Çocuk mu?
Çocuk market. Nerede mayolar?
Kids tarafına bakacaksınız.
Mayolar yok ki. Sanırım mayolar çocuklar tarafı.
Hop, şurada gidelim. Oh, çok ya.
Çok güzel. Çıldırıklar. Nişandan sonra Mustafa'ya durduk yerde hediye almışımdır. Mutluyum. Çok güzel şeyler aldık.
Evet arkadaşlar, çok tatlıyım.
Yani şu anda nereye gidiyoruz?
Burada da kırılacak şeyler var. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Bu hemen alacağım köşede.
Simit istiyor. Simit olun ama.
Bekleyeceksin ama.
Merhaba. Merhaba.
Tamamsınız.
Simit. Simit.
Güzel mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Wow.
Sizce ben yine Migros'taki fiyatlara bakıp eve gidiyor muyumdur? Migros'tan tabii ki de alışveriş yapmadık. Diğer market alışverişine şey yaptık.
Arkadaşlar merhaba, ben Tuğhan.
Defacto'dan alışveriş yaptık. Gratis'ten alışveriş yaptık. Madame Coco'da birkaç tane şeye baktım.
Kotonla yaptık.
Koton'dan yapmadık. Koton'a baktık.
Arkadaşlar çok tatlısınız.
Şimdi BİM'e gidiyoruz. BİM'den alacaklarımızı alacağız. Daha sonrasında eve gidip Migros'tan yine sipariş vereceğim ama sınav marketten. Neden ellerimiz yorulsun? Üst geçitten Ayaz. Sağa dön. Bugünün kamyon arkası sözü. Bir arabada.
<laughs>
Minicik, minicik gel.
Annesi doğurmuş, annesi kaybetmiş onu.
Çok.
Annesini kaybetmiş.
Girme oraya, girme oraya.
Dilan annesini...
Aşırı tatlı. Gözü yok.
Gözü mü yok?
Aa, çok tatlı.
Evet.
Gözü mü kopmuş?
Bakayım.
Gözünü nasıl koparmışlar ya?
Hastalanmış.
Bakayım.
Hasta olmuş.
Bak. Dilan yine susadım.
<laughs> Hep geliyorum.
Sanki sen geliyorsun. Bakın şeker ilavesi var mıydı o neydi ya? Şimdi sen öyle desene.
İlerle Tuğhan.
Burası olsun
Değil.
ya.
Haydi çık. O çocuk beni çıldırtıyor bu çocuk.
Bu çocuk beni çıldırtıyor.
Gerçekten kafayı yiyeceğim.
Gerçekten.
Evdeyiz dostlar.
Evet dostlar. Nasıl artık?
Evet, genel olarak alışverişimiz yerleştiriyoruz artık. Mustafa'ya aldığım hediyeler bu şekilde. Ben de bu şekildeyim sabah sabah. Videoyu bitiriyorum. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama çekebildiğim kadar çektim. Umarım böyle çerezlik sevebileceğiniz bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.